Merhaba iyikilerim, kanalınıza ve günün özetine hoş geldiniz. Bugün aktif olan olana maşallah güzel güzel haberlerim var. Gözümüzü bugün J-Hope'un Jack in the Box albümünün görsel versiyonunun yayınlanmasını açtık. Görünce acayip mutlu oldum. Bu videolardaki izlenmeler Billboard listeleri için çok önemli. Stream yaparken listenize mutlaka ekleyin. Keşke daha erken yayınlansaydı ama geç olsun da güç olmasın, değil mi? Lollapalooza konseri iyice yaklaştı. Hobide heyecanı körüklüyor tabii. Yine tırnaklar ojelenmiş, ikoncan pozlar verilmiş maşallah kuzuma. Bir maşallah da Taehyung'umu alayım. Önce Paris'ten kalma fotoğraflar paylaşarak bizi mest etti. Yetmedi, bir de video editlemiş, onu attı. Videoyu diğer kanalınıza attım çünkü koyduğu şarkı telifliydi. Oradan izleyin, olur mu ikilerim? Ha işte ben sanıyorum ki evde iki seksen uzanmış bizi mahvederken eğleniyor. Meğersem partide eğleniyormuş. Vogue arkadaş grubundan oyuncu arkadaşı Park Seo-joon ile K Soju markasının düzenlediği partiye gitmiş. Orada birçok aktör, sanatçı, iş insanı olmasına rağmen oğluşum en çok konuşulan olmuş. Taehyung'un yanında oturan kadın markanın kurucusu Eva Cho. Hatırlayın, bu kadınla Nisan ayında Los Angeles'ta da fotoğraf çekmişti. Maşallah oğlumun tanımadığı yok, herkesle kanki. Partiye katılanlar Taehyung'u paylaştıkça yerimde tepiniyorum. Bu ne tatlılıktır ya. Nedense Voga'dan biriyle olduğunda iyice bebekleşiyor. Pıtı pıtı arkasından gidiyor Sojon'un. Taehyung orada eğlene dursun, Jimin de arkadaşı Sungwoon'un radyo yayınına katıldı bugün. O tatlı sesini duymak, o sevimli kıkırtısına şahit olmak bile yetti bana.
안녕하세요. 방탄소년단 지민입니다.
아, 아, 지민 씨, 지민 씨.
아이고, 반갑습니다.
Katıldığı kesit YouTube kanalına atıldı. Linki aşağıya bırakırım canlarım. Ne dediğini anlamasak da sesi o kadar rahatlatıcı ki birlikte yaptıkları video şarkısından bahsetmişler. Jimin yedi yıl önce sokakta oturuyorduk ve ikimiz de büyük sanatçılar olduğumuzda bir gün birlikte şarkı söylesek güzel olacağını düşündük. Video iyi bir fırsat olarak geldi dedi yayında. Jimin'le arkadaş olmak da ne güzeldir ama neyse devam edeyim, sonra kıskanırız. Şarkıyı yaparken çok eğlenmişler. Jimin evde uzanmış müzik dinlediğini söylemiş. Bu sıralar kendi müziği üzerinde çalışıyormuş ve grup programları olduğunda üyelerle buluşuyormuş. Jimin'in Sungwoon'a gösterdiği ilk videoda Perfect Man videosuymuş. Efsanevi turuncu saçlı adam diye başlık atmışlar ki gerçekten efsaneydi. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. İlk çıktığında Armiliğimin toy zamanlarıydı ve neye uğradığımı şaşırmıştım. Bu çocuklar onlara aşık olmamak için direnmeme asla izin vermedi ki. Jimin'i yayına davet etmişler. O da kabul etmiş. E hadi inşallah. Ve Namjoon bugün bir canlı yayın açtı. Sebebi de albümü için haber vermekmiş. Beklemede kalın diyor. Hobiyi atlatamadık, Namjoon geliyor. Hadi hayırlısı.
Albüm yüzde doksan tamamlanmış ama henüz bu klip yok. O da bize olgun tarafını gösterecekmiş. Yayında Namjoon, Jimin'in de yeni müzikler üzerinde çalıştığını ve beklememiz gerektiğini söyledi. Bekliyoruz Namjoon'cum. Allah bize sabır versin değil mi? Hobi'nin albümünü yılın başında bitirdiğini ve hep stüdyosunda olduğunu söyledi. Bir ay boyunca orada yaşamış. Benim çalışkan çocuklarım başarılarının en zirvesini böyle hak ediyorlar işte. Namjoon'un daha önce de bahsettiği bir kaygısı var ki o da bizi kaybetmek. Şarkıcının bir gün hayrandan ayrılmak zorunda kalabileceği ve hayranların da bir gün şarkıcılardan ayrılmak zorunda kalacağı düşüncesi hep aklındaymış. Ama bilmiyor ki sonsuza kadar birlikte olacağız. Son zamanlarda sebebini bilmese de çok ağlar olmuş. Stresten ve kendine fazla yüklenmenden oluyor Namjoon deyip sarılamıyorum ki. Hayatım eğlenceli değil ama yine de yaşamaya ve denemeye değer diye güne harika bir söz bıraktı yine. Bu yayın beni çok duygulandırdı. Türkçesi geldiğinde bir daha izleyeceğim. Siz de mutlaka izleyin çünkü gerçekten çok ders verici ve motive edici bir yayındı. Ha unutmadan Yoongi dövmesini yapmış. Namjoon ona sorun ama benim sordurttuğumu söylemeyin dedi. Nereye yaptırdı acaba ya? Neyse aslında günün konuşulacak çok şey vardı da devamı yarın artık. Şimdi bu videodakiler hakkında düşündüklerinizi yorumlarda bekliyorum. Sizi morluyorum.